Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben de eğlenceli giriş yapmak isterdim ki şu kamerayı şöyle yapalım. Durumumuz malum arkadaşlar. Doğal bir afetten geçiyoruz yani. <clears throat> Bir hafta oldu. Ölü sayımız yüksek, yaralı sayımız yüksek. O kadar bağış yapmamıza, yani o kadar yardım etmemize rağmen otuz bir bin altı yüz kırk üç olarak depremzedelerimiz vefat etmiştir. Öncelikle ölen kişilerden, ölen milletimizden Allah rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum arkadaşlar. Yaralarımıza da acil şifalar diliyorum inşallah. Depremzedelere yardım ederken arkadaşlar saçma sapan ürünler koymayınız. Yani temel gıdalar koyarsanız onların daha kolayına gelir. Yani yemek olsun, eşya olsun vesaire. Saçma sapan olmasın yani. Yani o görüntüleri de bulabilsem yayınlarım burada zaten.
Gibi şeyler göndermeyin arkadaşlar. Bu fotoğraf albümlerinin kimin ihtiyacı olacak? Ya da şu e, bunun kime ihtiyacı olacak? Ya da şu ayakkabının kime ihtiyacı olacak? Anlatabiliyor muyum? Biz burada sonra böyle
Arkadaşlar e, salak saçma siteleri açıp deprem yazınca hani yardım etmek istiyorsunuz ya. Orada hırsızlar, yani şerefsizin önde gidenleri oluyor. Adamlar öyle bir site açmış ki siz bağış yaptığınızı sanıyorsunuz ama kredi kartı bilgilerinizi girdikten sonra tüm parayı lomburdop çekiyor arkadaşlar. Yani onlara dikkat ederek bağış yaparsınız. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Yani video atmamın sebebim, yani kaç hafta oldu, kaç gün oldu? dokuz gün falan oldu arkadaşlar. Ee, bütün YouTuber'lar zaten yasta. Kimse video atmıyor. Benim atan saçma zaten, atarsam benim karaktersizliğim zaten. Ee, sizleri seviyorum. İnşallah bugünleri atlatıp güzel günlere göreceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.